Şu an başlangıç olarak yüzde onluk bir elektrik K D V'sinin düşmesi bir nebze olsun sevindirdi ama elektrikteki bu artan zammın tekrar revize edilmesini ve tekrar fiyatların geriye çekilmesini istiyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün akşam gerçekleşen kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamalarda elektrik faturalarında düzenlemeye gidildiğini, böylece meskenlerde ve tarımsal sulamada kullanılan elektrikte alınan K D V'nin yüzde on sekizden yüzde sekize düşürüldüğünü açıkladı. Elektriğe sık sık gelen zamların ardından meskenlerde ve tarımsal sulamada kullanılan elektrikte K D V'nin yüzde on oranında düşürülmesi üreticiyi sevindiremedi. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, K D V'nin düşürülmesinin iyi bir gelişme olduğunu ancak elektriğe yapılan zamların yanında yüzde onluk K D V indiriminin düşük bir dilim olduğunu kaydetti.
Elektrikteki tabii bu K D V'nin düşürülmesi zaten bizim il başkanımıza daha önce bir dosya vermiştik. Daha önceki oda başkanlarımızla birlikte bununla ilgili bir açıklama da yapmıştık. Elektrikteki K D V'nin düşürülmesi ve elektrikteki fiyatların tekrar revize edilmesiyle alakalı. Bu elektriğin K D V'sinin tabii yüzde sekize düşürülmesi üretici olarak bir nebze sevindiriyor bizi ama elektriğe geçen yıl iki bin yirmi bir sezonunun son birkaç ayında aşağı yukarı yüzde yetmiş beşe varan zam olmuştu. Ve sezon sonundan sonra da şu ana kadar yüzde yüz yirmi beş zam oldu. Yani aşağı yukarı ikisini hesapladığımızda yüzde iki yüze yakın zam oldu. yüzde on K D V'nin düşmesi en azından bu konuyla ilgili çalışma olduğunu gösteriyor. Bir nebze olsun üreticilerimizi sevindiriyor. Fakat yüzde iki yüze varan artışın içerisinde yüzde onluk bir dilim biz üreticiler için düşük bir dilim. Şu an başlangıç olarak yüzde onluk bir elektrik K D V'sinin düşmesi bir nebze olsun sevindirdi ama elektrikteki bu artan zammın tekrar revize edilmesini ve tekrar fiyatların geriye çekilmesini istiyoruz. Çünkü yani yüzde iki yüze varan artış ciddi bir artış. Bu yüzde onluk bir düşüş çok tatmin etmedi üreticilerimizi. Bunun yanı sıra tabii biz bir de her ay düzenli olarak sulama yaptığımız dönemde faturalarımızı ödüyoruz. Bakanlığımıza da bunları ilettik. Sene sonunda hasat sonrasında e, hatta bunu da tek ödeme olarak değil, böyle birkaç ödemeye e, bölerek üreticilerimizden tahsil edilmesini talep ediyoruz. İnşallah bu konuyla ilgili de bakanlığımız gerekli çalışmalarını yapar. Sayın Cumhurbaşkanımız da inşallah bu konuya ağırlık verir ve üreticilerimizi bir nebze olsun rahatlatacağını düşünüyorum.